Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün 1. sınıflarla Sade Öğretmen'le çıkarma işlemini öğreniyoruz. O kadar kolay anlattım ki hepiniz çok çabuk anlayacaksınız. Örneklerimizin gelmesi için sabırsızlanıyorum. Şimdi başlayalım. Çocuklar, bugün eve geldiğimde mutfakta tabağın içinde tam 5 tane şeker vardı. Canım o kadar çekti ki. Annem de kızıyor çok şeker yememe ama 2 tanesini hemen oracıkta yedim. Aa, tabaktaki şekerler ne oldu ki acaba? 5 şeker vardı, şimdi 5'ten az şeker var. Eğer bir şeyler eksiliyorsa, sayısında düşüş oluyorsa işte orada ne işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 5 şekerim vardı tabakta. 2 tanesini ben yedim. Ne oldu? Şekerlerimin sayısı azaldı. Azalınca ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi. Şu gördüğünüz işlem çıkarma işlemi. Eksi işareti de çıkarma işleminin işareti. 5'ten 2 çıkarsa kaç kalır? Çocuklar, bu çıkarma işleminde ve bütün çıkarma işlemlerinde ne yapıyorum? Geriye doğru sayıyorum. Şimdi sizlerle 5'ten geriye sayacağız. Kaç parmak sayacağız? 2 parmak sayacağız. Haydi 5'i yine cebimize koyalım. 5 nerede? Sade öğretmen size öğretmişti. 5 cebimizde. Şimdi 5'ten geriye 2 parmak sayıyoruz. 5'e vuralım. 5, 4, 3. Geriye saydığım zaman 2 parmak. Geriye kaç kaldı? Tabii ki de 3 kaldı. 5 şekerden ikisini yersem geriye 3 şekerim kalır. Sayın veliler, siz de evde çocuğunuzla birlikte bol bol pratik yapın. 20'den geriye doğru bol bol saydırın. Şimdi yeni örneğimize geçiyoruz. Çocuklar, okula gittiğimde kalem kutumda 4 tane kalem vardı. 4 kalemim, çok sevdiğim kalemlerden eve döndüğümde bir tanesinin olmadığını fark ettim. Sanırım okulda ne yapmış olabilirim? Kaybetmiş olabilirim. Ah benim bu dikkatsizliğim. Şimdi kalemlerimin sayısı arttı mı, azaldı mı ona bakalım. O zaman şeklimiz gelsin. 4 kalemden bir kalem kaybolursa geriye kaç kalem kalır? Çocuklar, bir şey kaybolduysa sayısı eksilir mi yoksa artar mı? Tabii ki eksilir. Benim 4 kalemimden bir tanesi kayboldu. O zaman ne yapıyorum? 4'ten geriye bir parmak sayıyorum. 4'ü cebimize koyuyoruz ve bir parmak sayıyoruz. 4, Bir tane geriye saydım. 3. Geriye kaç kaldı 4'ten 1 çıkınca? 3 kaldı. Aferin çocuklar. İşte bu kadar basit. Bu aralar havalar çok güzel değil mi çocuklar? Ben de ailemle birlikte hafta sonu pikniğe gittim. Piknikte gezerken yeşillik bir alanda çok güzel bir ağaç gördüm. Bu ağaç ne ağacı biliyor musunuz? Bu ağaç elma ağacı. Elma ağacına baktığımda tam 9 tane elma saydım. O kadar güzellerdi ki. Sonra bir rüzgar çıktı. O kadar esti ki esti esti ağaçtaki 5 elmayı yere düşürdü. Ağaçta kaç elma kaldı çocuklar? Bu soru size biraz zor gelmiş olabilir. Hayal gücünüzü çalıştırırsanız hiç de zor değil. İsterseniz bakalım. 9 elma, 5 elması yere düştü. Geriye kaç elma kaldı? 9 elmayı ne yapıyorduk çocuklar? Cebimize koyuyorduk. 9 elma cebimde. Rüzgar 5 elmayı yere düşürdü. 5 elmayı gösteriyorum ve geriye doğru saymaya başlıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4. İşte bu kadar basit. Siz de geriye doğru sayarak geriye kalan elmaları bulabilirsiniz. Kaç elma kalmış? 4 elma kalmış. Aferin çocuklar. 4 elmayı buldunuz. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemi hiç de düşündüğünüz kadar zor değil. Geriye doğru mutlaka bol bol sayıyoruz. 20'den geriye, 10'dan geriye. Böylece çıkarma işlemini çok kolay yapıyoruz. Şimdi sizlere çok güzel bir örneğim var. Çocuklar, telde tam 7 tane kuş vardı. Kuşlar o kadar güzel duruyordu ki telde. Hepsi güzel güzel sohbet ediyorlardı. Cik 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 cik, cik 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 cik. Daha sonra yüksek gürültülü bir ses geldi. Kuşlar da korktu tabii. 7 kuştan 3 kuş uçarak orayı terk etti. Telde kaç kuş kaldı? Haydi bu soruyu hep birlikte yapalım. Nasıl yapacağımızı artık biliyorsunuz. Ne yazıyoruz? 7 kuş. Kaç tane kuş uçmuştu? 3 kuş. 7 kuş teldeydi. 3 kuş uçtu. Teldeki kuş sayısını buluyoruz. Kuşlar ne oldu? Azaldı. 7 kuştan 3 kuşu çıkarıyoruz. 7 cebimizde. 3 tane geriye sayıyoruz. 6, 5, 4. 7'den 3 çıkınca kaç kalır? Tabii ki de 4 kalır. 4 tane kuş telde kalmış. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemi işte bu kadar basit. Her zaman büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Diğer bir önemli husus da cepteki sayıyı unutmuyoruz. Mutlaka nasıl sayıyoruz? Geriye doğru sayıyoruz. Bunları evde bol bol tekrar ederseniz hiçbir soruya yanlış cevap vermezsiniz.
Sizler için 3 tane çıkarma işlemi hazırladım. Bunları çok hızlı çözeceğinize inanıyorum. O zaman işlemlerimiz gelsin. 8 eksi 3 acaba kaç eder? 7 eksi 5 acaba kaç eder? 4 eksi 4 acaba kaç eder? Çocuklar, aynı sayıdan aynı sayı çıkarsa mutlaka 0 kalır. Bunu da sakın unutmayın. Sevgili veliler ve sevgili çocuklar, sizler de Sade Öğretmen'in yepyeni ders videolarını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sade Öğretmen'de dersler devam edecek.